Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz Biricoinmidedi Test kanalında sadece test platformlarını paylaşıyoruz ve hemen hemen ilk paylaşmış olduğumuz Bifrost'ta da ilk katılan arkadaşlar, ben bunu mesela yirmi yedi Şubat'ta paylaşmıştım. İlk katılanlara e, airdropları da gönderildi. E, tabii ki hem sonradan katılanlara hem de belki bilmiyorum çünkü net bir açıklama yok, az e, işlem yapanlara gönderilmediği düşüncesindeyim. Ama e, ilk katılanların çoğuna e, gönderildi. Ve şu an aslında trade'i, takası falan da mevcut. E, verilen rakam çok çok yüksek bir rakam değil. Mümkün mertebe tutmanızdan yanayım bu ve bunun gibi projelerdeki tokenları. Çünkü inanın e, bir proje CoinMarketCap'e bile girdiğinde yükseliyor. E, işte CoinGecko'ya girince yükseliyor. Bunun daha devamında borsalara girecek falan filan. Test aşamasından çıkıp ilk token airdrop'undan faydalanmanız çok çok önemli. Onun için mümkün mertebe hemen satmaktan ziyade elinizde tutmanızda fayda var. Tabii ki e, verir vermez diyoruz her zaman. Bizim zaten amacımız bu işlemlere girip verir sesini düşünmek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii ki başka kanallarda da yavaş yavaş böyle test ağları ya da test projeleri anlatılmaya başlandı. Bu da güzel bir şey. Onlara da katılın. Yani hani katılmamazlık etmeyin. Boş zamanlarınızda mümkün mertebe katılmanızdan fayda var. Kazanırız düşüncesini öncelikle kazanma duygusuna sahip olabilmemiz lazım. Kazanabiliriz eğer düşünüyorsanız bu airdrop içinde, almış olduğunuz token içinde, yani bunu öncelikle kafada oturtmamız lazım. Bizde maalesef öyle bir algı artık var ki para kazanayım düşüncesi. Para kazanmak için değil. Tamam mı? Para kazanmak için ikinci, üçüncü düşünceniz olsun. İlk önce girin, öğrenin, kendinizi geliştirin. Devamı zaten gelir. Bunu her zaman söylüyoruz. Bilginiz olsun. Nereden ne kazanırsanız kazanın. Cüzdanınıza düşüyorsa kazanmışsınızdır arkadaşlar. O şu an bir lira olsun değeri, bir kuruş olsun değeri. N F T'nin hiçbir değeri olmasın. Ya da şu an satamayın, satamıyor olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Cüzdanınızda olsun. Çünkü neyin, ne zaman, ne şekilde size geri dönüşü olacağını inanın bilemezsiniz. Bunu her zaman söylüyorum. Ama anlık kazanç duygusunda olan insanlar yani gerçekten yani bir yapar, iki yapar. Ya üç zaten bu bana bir şey kazandırmıyor. Bununla mı uğraşacağım ben? Ben gideyim TikTok'ta video izlemeye devam edeyim düşüncesinde olan saygımız sonsuz, yoluna devam edebilir. Amaç bu projelerde, kripto para piyasasında sabırdan geçer. Sabrınız yoksa zaten Bu tip şeylere mümkün mertebe katılmayın. Zaten katılıyorsanız da zamanı gelince sıkılacaksınız, ayrılacaksınız. Kalan sahalar zaten ilerleyen dönemlerde yine eski o dönemlerimizde olduğu gibi ciddi kazançlarla karşılaşıyor olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Rocifi adında bir test projesine bağlanacağız. E, ve bugün bunun testini yapacağız arkadaşlar. Kendi e, içerisinde musluğu da var. E, bunları da belirtelim. Aşağıda yine linklerini veriyor olacağım. Kovan Testnet diyor. Hemen MetaMask'ımı açıyorum. Cüzdanımıza giriş yapıyoruz. Bakın Binance Smart Chain test ağında ben Kovan olmam gerekiyor. Bakın burada test ağlarını göster gizle seçeneği vardır. Kovan'ı açıyorum. Kovan, Kovan olarak bağlandım ki bir Ethereum'um da varmış zaten. Önemli mi? Önemli. Değilse de buradan alabiliriz. Hemen şöyle cüzdan adresimizi yazıyoruz. Ne istiyoruz? Test U S D Tether mı? Test Ethereum mu? Bunu buradan seçiyoruz. U S D Tether Ethereum'um vardı. Yanlış bir hata verdi. Şöyle D A I'yi alalım. Mesela D A I'yi gönderdi. U S D C alalım. U S D C de gönderdi. Ethereum alalım. Ethereum da gönderdi. Bitcoin de alalım. Wrap Bitcoin'dir. Bakın mesela bunda hata verdi. Bir daha deneyelim. Hata verdi. Hata verdiyse çok mühim değil. Aldıklarımızla devam edeceğiz yola. U S D Tether'ı bakın tekrardan gönderdiğimde getirdi. Tekrardan Bitcoin'e deneyelim. Bitcoin'de hata veriyor ama diğerlerini görmüş olduğunuz üzere aldık. Tamam mı? Aldık. Şimdi bunları aldıktan sonra Rocifi'ye giriyoruz ve Connect Wallet diyoruz. Şöyle tıklıyoruz. MetaMask'ımızla cüzdanımızı görmüş olduğunuz üzere bağlıyoruz. Bağladıktan sonra şöyle Create N F T C deyin. Tamam mı? Burada Sync deyin. Giriş yapın. Tamam mı? Create N F T kısmına tıkladığınızda yine cüzdanınıza bir onay gelecek. Malum elimizdeki Ethereum'la. Şöyle bekleyelim. Your credit score diyor. on diyor. Önemli değil. Yani burada skor yazıyor. Bir teste katılırken her şeyine, her yerine girmeniz gerekiyor. Sağda solda mesela, e, şeyler oluyor. Bize feedback'te bulun diyor. Eğer varsa bunları da bulundurun. Yani şöyle bir seçenek verin. How can we do better diyor. Nasıl daha iyisini yapabiliriz diyor. Yani I think good diyeceksiniz. Bence iyi. Tamam, next deyin. Mail adresinizi yazın. Hani diyorum ya, her şeyine değinin, her şeyine dokunun. E, feedback yani be- belirtebilirsiniz. A yavaşlı diyebilirsiniz. Bunları tabii İngilizce belirtebilirsiniz. Ha, mühim mi? Bazılarında adamlar bunu da bakıyor. Yani bunları gerçekten bilemeyiz. Çünkü o kadar çok katılımcı var ki elemek için farklı farklı şeyler uyduruyorlar. E, haliyle her şeyine değinelim. Şimdi burada deposit kısmına giriyoruz.
Token olarak U S D C almıştık. Tamam mı? U S D C'yi mesela seçiyoruz. Maksimum bin adedimiz vardı. Hepsini tek tek ben seçeceğim burada. Mesela atıyorum yüz dolar low olarak deposit yapacağım. Confirm diyeceğim. Cüzdan onayımı vereceğim. Ve her yapmış olduğunuz işlemde onayları veriyoruz bu şekilde. Bir ikinci onayı daha vereceğiz. Yaptığımız işlemde iki onay veriyoruz görmüş olduğunuz üzere. Yaptık. Yine deposit'e geliyorum. Yine U S D C'yi seçiyorum. Yine yüz dolarlık risk havuzuna bu sefer middle olanı seçiyorum ve yine confirm diyorum. Bir de üçüncüsünü de high olanı da yapacağım. Üç kere bu işlemi bir e, token'da yapacağım. Evet, medium olanı da yaptık. Yine deposit'e geliyorum. Yine U S D C'yi seçiyorum. Yine yüz dolar yatırıyorum. iki yüz dolar da yapabilirsiniz. Fark etmez. Deposit diyoruz. Confirm diyoruz. U S D C olanla ilgili yaptık yapacağımızı. Tamam mı? Deposit olayını yaptık. Şimdi deposit kısmını yaptık U S D C ile. Aynı şekilde U S D Tether D A I için de ayrı ayrı işte yüzer iki yüz dolar ne verdiyse risk havuzlarına e, pay edin. Tamam mı? Şimdi Borrow kısmına geliyoruz. Borrow kısmında da yani ben video uzun olmasın diye onları geçtim. Ama diğer e, tokenları da aynı şekilde yapın. Burada da almak istediğim tokeni U S D C üzerinden anlatacağım. E, ne kadar mesela alabiliyoruz? on dolarlık. Kaç günlük? otuz günlük. Burada işte Ethereum mesela olarak seçin ve borrow deyin. Tamam mı? Yani küçük rakamlarla yapın bunu. Elinizdeki Ethereum bitmesin. Hem fee ücretleri hem de ödemeler için küçük rakamlarla yapın borrow kısmını. Yani teminat olarak vereceğimiz tokeni seçtik. Ethereum. Bitcoin malum yoktu. Tamam mı? Bunu U S D C olarak yaptık. Ardından bir onayımız daha var. O da geldi. Bunu da imzalıyoruz. Tamam mı? Borrow da yaptık. Bu işlemi U S D Tether D A I için de yapın. Hepsini yaptıktan sonra dashboard'a geliyoruz. Dashboard'da My Deposit kısmındaki kısımları withdraw'luyoruz bu sefer de. Tamam mı? Withdraw, confirm. Paralarımızı çekiyor şimdi. Tamam mı? Yine geliyoruz. Bakın U S D C için üç tane yapmıştık. Bir e, düşük, orta, yüksek için. Hepsini withdraw'luyoruz arkadaşlar. Bu da tamam. Şunu da withdraw'layalım. Withdraw, confirm. Şimdi deposit yaptığımız, ilk deposit olarak yaptığımız şeyleri withdraw'ladık. Tamam mı? Dashboard'a geldim. Şimdi birazdan bu da gidecek. Loanladıklarım vardı. Borrow'da. Ne yapmıştım? U S D C on dolarlık yapmıştım. Ethereum teminat olarak göstermiştim. Repay yapıyoruz. Bunu da repay'liyoruz. Yine iki onayımız gelecek. Bunları da iki onaylıyoruz. İlk onay geldi. İkinci onay şimdi geldi. Onaylıyorum yine.
Bu işlemde son onayım. Bu da üçüncü onayım olacak bu, burada. Bu işlemi de bu şekilde gerçekleştirmiş olduk Rocifi'nin. İlerleyen dönemlerde dediğim gibi airdrop yapar, bir ödülü olur. Bunları göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Ara ara siz de takip edin. Ben takip ediyorum zaten. Ee, yani e, takip ediyorum. Bir airdrop falan ödemesi gerçekleşmesi durumunda her zaman belirttiğim üzere Telegram grubumda paylaşıyorum. Çünkü her e, paylaşım için bir ekstra video çekemem. E, duyuru kanalımda bununla ilgili paylaşımlarda da bulunuyorum. Ona da buradan girebilirsiniz. Biricoinmidedi kanalında aşağıda e, linki mevcut arkadaşlar, açıklamalar kısmında. Rocky, Rocifi'nin arkadaşlar testnetine katıldık. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım güzel kazandırır. Bunu da ilerleyen dönemlerde göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.